Hayırlı akşamlar değerli dinleyenler. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Mart iki bin yirmi bir sayısından Nurten Selma Çevikoğlu'nun kaleme aldığı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Sevda Terennümleri başlıklı yazıyı sunacağız. Kıymetli okurlar, Müslümanlar için ulvi güzelliklerle bezeli mübarek üç aylar iklimi içindeyiz. Bişri Hafi Hazretleri'nin güzel bir sözü var. Dün öldü, bugün gidiyor, yarın doğmadı. Öyleyse şu anı değerlendirmek için amele sarıl diyor. Ne kadar doğru. Hakikaten sadece ahiretimizi kazanmak adına bize takdim edilen ömür sermayesinin her günü, her saati ve her anı kıymetlidir. Önümüzde üç mübarek ay var. Bunlardan yüceler yücesi Allahu Azimüşşan'a ait olan Recep ayı ilkidir ki bunun yarıdan çoğunu bitirdik. Elden kaçmak üzere kalan günlerde kainatın mutlak hakimi Rabbül Alemin'i hoşnut edecek salih amellere daha bir gayretle sarılsak ne güzel olur, değil mi? Ardından gelen yalnızca Peygamber Efendimiz aleyhisselama tahsis edilen Şaban ayında sadece onun ruhi şeriflerine takdim edilmek üzere bir hatim okusak ne dersiniz? Bu hatimle ahirette kendimizi o güzel peygambere tanıtmış oluruz. Ona ahirette takdim edilecek hediyelerimiz olmalı ki kimsenin kaçamayacağı o zorlu günlerde o da bizi unutmasın, şefaatine mazhar kılsın. Mübarek Şaban ayının nihayetinde ise nasipse erişeceğimiz müminlerin ayı, on bir ayın sultanı diye anılan Ramazan ayı topyekun Müslümanlar için rahmet olsun, bereket olsun inşallah. Bilhassa içinde bulunduğumuz belaların sıklıkla yağdığı şu zorlu günlerde Yüce Mevlamız iyilikleri, güzellikleri, hayırları yüreğimize ve ruhlarımıza yağdırsın. Bu güzel ayda hatimler çoğalsın. Ramazan ayında her sene bir hatim yapılıyorsa, bu sene iki hatim, iki yapılıyorsa üç hatim olsun. Şimdiden Kur'an ayı olan mübarek Ramazan'da kaç hatim yapacağımızın hesabını yapmaya ne dersiniz? Zira müminin okuduğu Kur'an tilavetleri kabirde kendisine ilk şefaat edecek en önemli vesilelerdir ve o okunan hatimler mümin kişiye kabirde yoldaş olacak, onu azaptan koruyacaktır. Ne mutlu Kur'an'la beraber olanlara.
Biz acizane, fakirane bu yazımızda ayın ortalarına doğru nasipse erişeceğimiz güzel Şaban ayının güzel peygamberinden bahsetmek arzusundayız efendim. Bütün güzel ahlak vasıflarını şahsında bütünleştirmiş olan Nebi-i Zişan Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın hayatını kabiliyetimiz nispetinde çok iyi bilmeliyiz. Mübarek Şaban ayında güzide ve muteber kaynaklardan onun hayatına dair okumalar yapmalı, öğrendiklerimizi hayatımıza nakşetmeli, sonra da onları muhtaç gönüllere nakış nakış işlemeliyiz. Çünkü huzur ve saadet ancak ilahi kelam, Kur'an ve Habibinin sünnetlerindedir. Hayat Kur'an ve sünnetle kolaylaşır. Onun sünnetleri bize cennet anahtarıdır. Peygamber aleyhisselam dinini hangi şartlarda yaşadı? İnsanlara ilahi hakikatleri nasıl ve ne şekilde öğretti? Onun insanlara tebliğ usulü nasıldı? Telkin, ikna çalışmaları hangi minvaldeydi? Aile reisi olarak hanımlarıyla ilişkileri, çocukları, torunları ve dahi akrabalık, komşuluk ilişkileri nasıldı? Başta sahabe arkadaşları ve diğer insanlarla olan muaşeretlerinde hangi adaplara riayet ederdi? Dünya ve ahiret ölçülerinde hangi dengeleri gözetirdi? İşte bütün bu değerli bilgileri ümmeti olarak bizler bilmeli, öğrenmeli, yaşamalı ve yaşatmalıyız. Hayatı en kamil bir şekilde yaşama kaidelerini koyan Hazreti Allah'tır. Bu ilahi ölçüleri pratik hayatına uygulayan Resulullah aleyhisselam'dır. Onun yolu müstakim bir yoldur. Dünya hayatının her bir anı asla israf edilemeyecek değerdedir. Değer bilen değer görür. Değerlilerden olmak isteyenler yalnızca Rabbimize kul olma idealinde olmalıdır. Müslüman, İslam'ın ana caddesinde istikamet üzere dosdoğru yürümeli, bugün var olan kavram kargaşasına düşmemelidir. Mümin inandığına sağlamca inanmalı, inancını besleyecek temrinlere sarılmalı ve böylece iradesini güçlendirmelidir. Bugün bizler yaşayan canlı peygamber modeli olmalıyız. Resulullah aleyhisselatu vesselam, insanlara Cenab-ı Hakk'ı hatırlatan en mükemmel bir numuneydi. Peygamberimizden etrafına hak muhabbeti yansırken, bizden günümüz hali üzere dünya muhabbetinin yansıması Müslümana yaraşmaz. Şu mübarek iklimde artık nefs muhasebesi yapma vakti gelmiştir. Recep ayında hak muhabbeti, Şaban ayında peygamber muhabbetine erişsek bu mübarek ayların en güzel kazançları olur.
Biz ümmet olarak muhabbet ümmetiyiz, şiddet ve hiddet ehli değiliz hamdolsun. Bilhassa Peygamberimiz aleyhisselama olan muhabbetimiz dünya ve ukba huzurumuzdur. Ona yapılan hakaretleri ümmet kendi namusuna yapılmış bilmelidir. Ümmetin peygamberine olan sevgi ve muhabbeti sular seller gibidir. Onun sevgisi muhabbetimizin göz bebeğidir. Allah Teala'ya imandan sonra peygambere iman, müminin olmazsa olmazıdır. O aleyhissalatu vesselam bize kendi nefislerimizden evladır. Bir müminin içinde malı mülkü kaybetme endişesi, gelecek kaygısı, sağlığını yitirme korkusu, fakirleşme korkusu, ölüm korkusu gibi çeşitli korkuları ve endişeleri olabilir. Fakat bahsedilen korku ve endişelerin hiçbirisi Hazreti Allah Teala'ya ve peygamberine imanı kaybetme korkusunun önüne geçemez. Çünkü mümin bilir ki insanı insan yapan bu değerli temel noktada iman esaslarının yerini dolduracak değerde başkaca bir şey yoktur. Kimse bunları kaybetmek istemez. Hayatı değerli kılan iman ve onun yüklediği hakikatlerin insanda vücut bulmasıdır. Sevgi ve muhabbet şahsiyetleri huzurlu ve pozitif kılar. En yüce sevgi alemlerin Rabbine olan sevgidir. Sonra onun sevin, uyun, itaat edin diye emir buyurduğu bir güzel insanı kamil, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme duyulan muhabbettir. Peygamber aleyhisselam insanların en mükemmeli, en azizi, en kamilidir. Dünyada onun kadar geniş bir muhabbete nail olmuş bir başka şahıs mevcut değildir. Resulullah aleyhisselatu vesselam hakikaten insanlığın medarı iftiharıdır. O, yaşadıkları ve yaşattıklarıyla fıtratı bozulmamış bir insanı kamil pırlantasıydı. Okuyan, araştıran, bozuk bir zihniyetle bakmayan herkes onu sevmiş, ona teslim olmuş ve engin bir muhabbetle onun muhabbet yolunda yürümüşlerdir. Doğduğundan son nefesine kadar onun hayatını inceleyenler, onun kadar insana değer veren bir başka şahıs daha göremezler. Böylesi bir temele sahip olan Müslümanları bugün terörist yaftasıyla damgalamak en hafif ifadeyle aymazlıktır, şaşkınlıktır, akılsızlığın ve ahmaklığın ta kendisidir.
Ümmet olarak bizdeki peygamber muhabbeti, insan olarak fıtri sevgilerin gerisinde olamaz. Biz hiçbir sevgiyi Rabbimizin ve Peygamberimizin önüne geçirmeyiz. Biz sevdiklerimizi Rabbimizin Vedud ismiyle severiz. Biz bizi yaratan Allah Azze ve Celle'yi her şeyden çok severiz. Cenab-ı Hakk'ın sev dediklerini severiz, sevmeyin dediklerini sevmeyiz. O da bizi sever, sevdirir ve dahi bu sevgiyle bizi iki cihanda sevindirir. Allah Teala Hazretleri, insanları en doğru yola sevk etmek için pek çok uyarıcı elçiler göndermiştir. O elçilerin içinde en çok sevdiği, Habibim dediği son peygamber Muhammed aleyhisselama öyle bir değer vermiştir ki bundan ötürü kendi isminin yanına onun ismini koymuştur. Bu gerçekten büyük bir payedir. Dünyada sevgiyle yaşamak, sevgiyle dolmak isteyenler, peygambere muhabbet duygusuyla hemhal olmalılar. Karanlıkları aydınlatan peygamber muhabbetidir. İnsanı, aileyi, toplumu, devleti bir arada tutan bir tertemiz mayadır peygamber muhabbeti. Bu muhabbet insanlar arası güven teminatıdır. O emin bir kişiliktir. Ona muhabbet eminlik belgesidir. Peygamber muhabbeti insanlık aleminin selametidir. Ona bir ulvi alemden tevdi edilen bütün yaratıkların hak ve hukukunu gözeten kutsi talimatlar, insanlık için üzerine hassasiyetle titrenmesi gereken huzur vesikalarıdır. Ezelden ebede ve bugüne Peygamber aleyhisselama sunulan bu hazine değerindeki mirasa sahip çıkmak her Müslümanın vazifesidir. Hayatta iyilerle, iyiliklerle bütünleşenler, hayır yollarında koşanlar, onun muhabbetinde yarışanlardır. Peygamber muhabbeti, insanlar arasına sevgi ve meveddet tohumları eker, kaynaştırır, sevenleri tek bir sevgi merkezinde buluşturur. Dolayısıyla ona muhabbet, gönülleri, aileleri, akrabaları, toplumu ihya eder. Düşmanlıklar onun muhabbetinde erir, kin ve nefret yerini huzura bırakır. Onun muhabbeti çorak mekanlara bereket ihsan eder. Bugün bize en çok o iki cihanın sultanı, Peygamber aleyhisselamın muhabbeti gereklidir. Asr-ı saadet çağından bugüne kadar ölmeyen, hep diri olan bu sevgiyle müminler hayat ve içindeki zorlukları aşabilir. İşte bu mübarek Şaban ayında Peygamberimize olan muhabbetlerimizi en kamil şekilde göstermeye ne dersiniz? Şefaate erişmek niyazıyla.